Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Özhan. Bu dersimizde kitabımızdaki Dinamik SQL bölümünün örneklerini inceleyeceğiz. Bununla ilgili exec ve exec, execute ve sp execute SQL kullanımlarını inceleyeceğiz. Bunların ikisi de SQL Server'da dinamik SQL oluşturmak için kullanılan iki özelliktir diyebilirim. Dinamik SQL oluşturmak için SQL Server'da bunları kullanabilirsiniz. Bununla ilgili detaylar, açıklamalar kitaptaki Dinamik SQL bölümünde yer alıyor. Bu nedenle teorik olarak detaylara girmeyeceğim. Ancak örnekleri detaylıca inceleyeceğiz. Bu örnekleri de size SQL dosyaları olarak zaten veriyorum. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Öncelikle exec komutuyla, exec fonksiyonu ile basit bir select sorgusunu nasıl çalıştırırız? Bunun için exec'ten sonra parantez içerisinde tek tırnaklar içerisinde bir string, yani metinsel değer olarak sorgumuzu belirtiyoruz. Bu sorgu bir metin gibi algılanıyor aslında. Sadece aslında buradaki sorgu ekranından bir fark yoktur buradaki exec'in. Siz nasıl burada herhangi bir sorgu yazdığınızda SQL Server motoruna iletiliyorsa exec'in de yaptığı burada bu işlemdir. Metin olarak girdiğiniz değeri exec ile sorgu motoruna gönderir. Bunun avantajları bazı durumlarda olduğu gibi performans olarak dezavantajdır aslında. Ancak bazı durumlarda sorgunun dinamik olarak belirtilmesi, oluşturulması gerekir. Bu tür durumlarda dinamik SQL kullanımı zorunlu hale gelebilir. Bu nedenle kullanılır. Şimdi ilk örneğimizi execute ile çalıştıralım. Exec fonksiyonuna select yıldız from production.product sorgusunu verdim ve bana product tablosundaki tüm kayıtları getirdi. Şimdi bunu dinamik olarak nasıl geliştirebiliriz? Gerçek anlamda nasıl dinamik yapabiliriz? Şimdi execute ile bunu yapalım. Exec ile execute gördüğünüz gibi aynı. Sadece kısaltılmışı. Ben declare ile bir tablo tanımlıyorum. Tablo değişkeni tanımlıyorum. Buna da bir isim vereceğim.
Yani bir değer atacağım daha doğrusu. Sales nokta sales order header tablosunu şema ismiyle birlikte belirtiyorum. Değişkenin değeri bu olacak. Daha sonra execute içerisinde ben select yıldız from diyorum. Bir boşluktan sonra artı işaretiyle tablo adı değişkenini birleştiriyorum. Bu tabii ki dinamik olarak oluşturulduğu için ancak içeride bir değişken olduğundan dolayı bu birleştirilecek ve select yıldız from sales nokta sales order header olarak sorgulanacak. Mesela burada basit bir sorgu olarak kullanılabilir bu. Execute kısmı kalır. Sadece dışarıdan bir tablo ismi verilerek o tablonun sorgulanması ve sorgu sonucunun işlenmesi sağlanabilir. Bu en basit dinamik SQL kullanımıdır diyebilirim. Dinamik olarak sorgu çalıştırmak aslında yukarıdakinin, bunun ya da bunun hemen hemen aynısı diyebilirim. SQL adında bir dinamik SQL'e göndereceğim değişken oluşturuyorum. Bunun veri tipi varchar ve set ile buna bir sorgu atıyorum. Sorgu ataması yapıyorum. Değer ataması, ancak burada sorgu kullanıyoruz tabii ki. Ve product tablosunu sorgulamasını istiyorum. Bu çünkü değişkeni exec fonksiyonuna verdim. Aynı şekilde ürünler tablosunu bana listeledi. Bir sonraki örneğimizde bu biraz daha farklı. Bir tabloya dinamik olarak takma isim vermek. Bu başlangıç derslerinden aşina olacağınız bir konu. Mesela select name as bu sütuna bir takma isim vermem gerektiğini söylüyor burada. Zorunlu değil ama bu sadece bir örnek. Yani bu takma isim değil de farklı bir mesela where filtresinin sonundaki sorgu da olabilirdi. Onun da örneğini yapacağız. Ben burada takma isim verdim. Select name as takma isim, takma ad. Bu da dışarıdan alınan bir parametre ile belirleniyor. Buna da dışarıdan ürün ad ismini vermişim. Ve bu değer name'in sütun olarak görünecek değeri. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi ürün ad dışarıdan verilen bir değerdi. Ben bunu şu şekilde değiştirdim. <clears throat> Evet. Burada isim değişti. Ürün oldu. Dışarıdan hangi değer verilirse dinamik SQL içerisinde de o değer belirlenerek takma sütun ismi oluşturuldu. Şimdi biraz daha işi aslında daha geniş tutarak bir örnek yaptım. Ben bir select sorgusunun tüm özelliklerini select yıldız from kısmı hariç her şeyini dinamik oluşturmak isteyebilirim. Dışarıdan şema bilgisini alacağım. Mesela production. Daha sonra bunu birleştirerek arasına bir nokta koyup tablo ile birleştireceğim. Production.product diyelim. Buradaki gibi. Daha sonra where komutunu yazacağım ve filtrelemek istediğim sütun ismini dışarıdan alacağım değişkenle. Onu tekrar bir expression ile birleştireceğim. Burada eşittir'i kullandım ben. Ondan sonra da bu mesela küçüktür, büyüktür de olabilirdi. Dışarıdan belirtilen değere göre değişir. Daha sonra da en son olarak hangi değerin bu filtrelemeye tabi tutulacağını bildiriyorum. Bu çalıştığı zaman yapılacak işlem tam olarak şu: select yıldız from production.product where product id eşittir 1. Bu sorgunun aynısı. Ancak bunu dinamik olarak yaptık. Mesela çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonuç geldi. Dışarıdan değişkenlerle bu değerleri aldım. Bunu nasıl değiştirebilirdik? Mesela buradaki örneği değiştirerek person.person'dan diyorum ki business entity ID'si 7'den küçük ya da 7'ye eşit olan kayıtları getir. Çalıştırdığımda bana toplam 7 kayıt geldi. 7 ve 7'den küçük olanların hepsi geldi. Bu şekilde dışarıdan gönderilen parametrelere göre tamamen değişebilen bir sorgu oluşturmuş olduk. Bunu farklı bir tablo ile gerçekleştireceğiz şimdi. Tablo örneği yapacağız. Dinamik SQL adında bir tablo oluşturacağım. Buna dışarıdan bir değer atacağım. Veri eklemesi gerçekleştireceğim.
Veriyi ekledim ve 76 kayıt geldi. Eklendi. Bunları da görebiliyorum. 76 kayıt. Şimdi dinamik şema ve tablo ismi belirterek veri çekme örneğini inceleyelim. Az önce oluşturduğum tabloyu kullanacağım burada. İlk olarak şema ismi ve tablo ismini tutacağım iki değişken oluşturdum. Bu değişkenleri select ile değişkene değer atıyorum. Şu şekilde sorguyu tüm olarak gördüğümüzde daha doğru bir algı oluşacaktır. Ben burada Dynamic SQL tablosunu kullanıyorum. Where olarak da table ID 7 diyorum. Burada gördüğünüz table ID değeri 7 olan kaydın tablo adı benim table name değişkenime, şema adı ise benim şema name değişkenime aktarılacak. Bunu şu şekilde çalıştırdığımda işlem başarılı, bir hata yok. Şimdi exec ile bu tablodan 7 table ID değerinin kaydının aldığım 2 değerini exec ile ekranda görüntüleyeceğim. Burada ne yaptık? Tekrar baştan anlatalım. İki değişken tanımladık ve bu değişkenlere şema name ve table name bilgilerini aktardık select sorgusu içerisinde. Bunu nasıl yaptık? Dynamic SQL tablosu içerisinden table ID'si 7 olan kaydın bu bilgilerini aldık. Daha sonra da bunu exec fonksiyonu ile select yıldız from ve değişken isimlerini kullanarak arasında da bir nokta belirterek bunu sorguladım. Bu şekilde görüntüleyebildik. Exec ile store prosedür kullanımı. Bununla ilgili de örnekler yapalım. Şu şekilde bir store prosedür adını verip o store prosedürün çağrılmasını sağlayan bir başka store prosedür oluşturacağım. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken şey, bu çağrılması gereken store prosedürün bir parametre almaması gerekiyor. Çünkü bu Dynamic SQL parametresiz kullanıma göre tasarlandı. Şimdi ben pr alt prosedür call isimli store prosedürü oluşturuyorum. Bunu dışarıdan alacağım bir prosedür ismiyle çalıştıracağım. Cplog bu Cplog sonucunda bana bir prosedür sonucu geldi. Daha sonra bunu exec ile de çalıştırabilirim. Gördüğünüz gibi. Bu işlemlerde kullanımı kolay olsa da aslında çok fazla tercih edilebilecek bir yöntem değildir. Hani nadiren bazı durumlarda kullanılabilir. Sadece örnek olması açısından, yapılabilirliği açısından açıklamaya çalıştım. Bunda tabii ki bazı sıkıntılar vardır. Bunu SQL Server sorgu güvenliği bölümünde detaylıca anlattığım bu injection ile ilgili bir sıkıntı. Bu da şu şekilde. Bu prosedür dışarıdan cplog isimli bir prosedürün adını alıyor. Ancak buna sadece bir prosedür ismi verilme garantisi yok. Kullanıcılar, geliştiriciler farklı parametreler de gönderebilirler. Mesela buna use digibill, yani digibill veri tabanını kullan. Daha sonra noktalı parantez ve sonrasında, pardon, noktalı virgül, sonrasında da drop table bir tablo adı belirtildiğinde bu sorgu, bu prosedür içerisinde herhangi bir kontrol yapmıyorsa dışarıdan aldığı bu sorguyu sorunsuz bir şekilde çalıştırıp o tabloyu silecektir. Mesela AdventureWorks veri tabanını bir tablosunu silelim. UNPWT tablosu, artık tablo yok. Bu nedenle bu sorguların kullanımını kısıtlamak gerekiyor. Yani içeride bazı filtrelemeler yapılabilir. Mesela use kelimesi kullanılmayabilir. İzin verilmez. Ya da drop kelimesi kullanılmaz. Insert, update gibi sorguların kullanılması engellenebilir. Bunlar filtrelenir. Bu şekilde en azından belli sorgu sorunlarının önüne geçilmiş olunur. Dinamik store prosedür oluşturalım şimdi. Az önceki örneğin biraz daha işlevsel versiyonu. Mesela bir ürün arama store prosedürü olsun. Dışarıdan aldığı değeri bir name sütunu içerisinde, yani ürünlerin isimleri içerisinde arasın. Dışarıdan sadece bir aranacak Birkaç karakter ya da bir kelime alacak. Bunu exec ile çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sadece cus isimli 3 karakter verdim ve adjustable race sütunlu bunun kaydını bana getirdi. A değerini veriyorum sadece. Bana 391 kayıt getirdi. Çünkü içerisinde A geçen, A karakteri olan 391 kayıt varmış. Bunu farklı bir şekilde de kullanabiliriz. Mesela bir ürünün sadece ID değerini verip onun sonucunda o ID'nin kaydını, belirli sütunlarını bize getirmek diyebilirim. Bunda da get product by ID dynamic SP dedim. Bunu da çalıştırmak için sadece bir değerini vereceğim ve bana product ID değeri 1 olan kaydı getirecek. Gene adjustable race bana geldi. Burada bir farklı örnek daha yapabiliriz. Mesela sistemdeki geçerli veri tabanını bulabileceğimiz ve master içerisinden bu işlemi gerçekleştirecek bir sorgu. Bu sadece anlık olarak gerçekleşen bir sorgu. Yani prosedür falan değil görüldüğü gibi. Declare ve set ile anlık olarak çalışıyor. Şimdi burada geçerli veri tabanı olarak AdventureWorks, geçerli veri tabanı olarak master ve geçerli veri tabanı olarak tekrar AdventureWorks bana geldi. Burayı küçülteyim. Biraz daha karmaşık gibi görünen bir sorgu. Kitapta da bunun örneği var. Burada CP Execute SQL, dinamik SQL kullanımını inceleyeceğiz. Burada sadece bir select işlemi yapıyorum. Declare ile iki değişken tanımladım. Bu değişkenlerin değerlerini sorgu içerisinden alacağım ben. Daha sonra list price ve list product adında iki değişken daha tanımladım. Bunlara da değerlerini şu şekilde veriyorum. Ben select AdventureWorks içerisinde, veri tabanı içerisinde burada bir üçlü isimlendirme var. Bunu da kitabın başlarında, başlangıç kısımlarında belirtmiştim. Daha sonra bir şema adı ve tablo adını veriyorum. Where diyerek list price değeri büyük eşittir p list price'ten, yani parametreden gelen list price anlamında. Bu şekilde sorgumuzu ilk önce bir çalıştıralım. Sorgu sonucunu görelim.
Evet. Bana şu şekilde bir kayıt geldi. Öncelikle satırlar geldi, kayıtlar. Daha sonra da tek bir kayıt getirildi. Burada dikkat ettiyseniz CP Execute SQL sistem store prosedürü kullanıldı. Zaten açıklamasında da Extended Store Prosedür olduğu belirtiliyor. Bu Extended Store prosedürleri de kitabın Store Prosedür isimli bölümünde detaylıca anlattık ve örneklerle açıkladık. Şimdi cursor ile bir dinamik SQL kullanımı gerçekleştirelim. Cursor kullanımında kitabın cursor bölümünde detaylıca anlattık. Burada sadece dinamik SQL ile ilgili örneklerin yüzeysel anlatımlarını yapıyoruz. Burada dinamik SQL kısmı exec ile gerçekleştiriliyor. Exec, şimdi çalıştırıyorum. Bana AdventureWorks veri tabanında kaç tablo olduğunu ve diğer veri tabanı olan Digibil veri tabanında kaç tablo olduğunu belirtti. Burada sadece 2 olmasının, 2 kayıt getirilmesinin sebebi sistemde şu an 2 tane veri tabanı olması. 20 tane olsaydı hepsinin içerisindeki tüm kayıtları bana getirecekti. Tüm tabloların toplamını. CP Execute SQL ile başka bir store prosedür kullanımı yapalım. Burası biraz daha anlaşılabilir basitlikte. Bir ürün arama store prosedürü. Begin end içerisinde bir değişken tanımlama var. Bu değişkenin adı SQL ve bu SQL'e bir select sorgusu atıyorum. Buna da birkaç farklı sütun belirtiyorum ve tablo ismini belirtip sorguyu tamamlıyorum ve çalıştırıyorum şimdi. Ürün arama içinde exec komutunu kullanıp içerisinde bike, yani bisiklet geçen tüm ürünleri listeledim. Bana toplamda 5 kayıt getirildi. CP Execute SQL ile insert işlemi, bir veri kaydı yapacağız. Bunda geçici tabloya bir veri kaydı yapacağız. Create Table ile bu tablomu oluşturuyorum. Şimdi insert geçici tablo ismi başında kare karakter varken bu işlemi yapıp exec ile bir prosedürden prosedür sonucunu bir veri tabanına, bir tabloya ekleme işlemi gerçekleştiriyorum. 504 kayıt eklendi ve daha sonra da bunu execute ile çalıştırıp 504 kaydın tamamını görebiliyorum. Drop table ile de bu tabloyu, geçici tabloyu silebiliriz. Genel olarak kullanılabilecek yöntemlerden biri, yani Dinamik SQL'in kullanılabileceği işlemlerden biri de nesne oluşturmak. Mesela dışarıdan belirli parametrelerin alındığı statik özellikleri sahip bir script oluşturma prosedürü geliştirilebilir. Örneğin bir veri tabanının hangi ihtiyaçları, hangi özellikleri sahip olacağı, olması gerektiği zaten bellidir. Bunu da dışarıdan alınacak 3-5 farklı parametre ile otomatik olarak bir veri tabanı oluşturulması sağlanabilir. Biz burada en basit olarak sadece dışarıdan veri tabanının ismini alarak bir prosedür oluşturacağız. Bunun adı pr_create_db. Şimdi örnek db adında bir veri tabanı oluşturalım. İşlem tamam. Refresh. Örnek db başarılı bir şekilde oluşturuldu. Dinamik SQL ile ilgili örnekleri temel olarak inceledik. Detaylarını kitabın Dinamik SQL bölümünde inceleyebilirsiniz.